Değerli tüketiciler, gördüğünüz gibi demirdöküm aden kombimizin sıcak su sensör musluğu arızalıysa sıcak su sensör musluğu nasıl değişir bunu göreceğiz. Öncelikle bunun için şöyle bir anahtara ihtiyacınız var. Cırcırlı. Bunun da sebebi şudur. Bakın. Şuraya anahtarı taktığımız zaman çeviriyor. Bu sıcak su sensörü nerede olur? Gördüğünüz gibi 3 yollu motorumuz burada. Bunun kancasıyla çıkartıyoruz. Şu arka tarafta değerli tüketiciler. Bakın. Anahtarın gördüğünüz yer şudur. Bakın gördünüz mü? Şudur. Bunu şimdi oradan beraber sökerken bu anahtarı kullanmanız şart. Rahat hareket edebilmesi için bu bildiğiniz lokmadır. Bu işlemler yapılırken fiş kesinlikle çekik olmalı. Şimdi sensördeki arızayı kendiniz gözlerinizle göreceksiniz, nasıl müthiş bir oksit yapmış. Sıcak suyu alamazsınız. Sıcak suyu açtığınız zaman kombi bütün ışık lambaları yanar sensör arızalarında, hatalarında. Evet ve sıcak su sensörümüz çıktı. Bakın değerli tüketiciler, olduğu gibi pas ve oksit. Bu da yenisi. Biz her ihtimale karşı yenisine teflon bantı sarıyoruz. Yerine taktıktan sonra bunu kendinize doğru çevirerek sıkıyorsunuz değerli tüketiciler. Şimdi bunu yerine taktık. Anahtarımızı gördüğünüz gibi şimdi üstüne tutturuyoruz. Buna fazla sıkmayın, böyle sonuna kadar abanmayın, kırabilirsiniz, dikkatli olun. Evet, taktık. Ondan sonra sensör kablomuzu yerine takıyoruz.